AK Parti belediye başkanları kampını tamamladı. beş yüz kırk bir belediye başkanı AK Parti'nin yerel yönetimlerdeki yol haritası için bir araya geldiler. İstişare toplantılarında öncelikli başlık hepimizin konuştuğu gibi ekonomi, ekonomiye dair yol haritası, tasarruf en önemli başlıklardan bir tanesi. Orta vadeli programdaki temel başlıklardan bir tanesi ki bununla ilgili yoğun çalışmalar var. O öne çıkıyor. Gereksiz harcama yapmamaları için uyarıldı başkanlar ve şu da eklendi: vatandaşla iç içe olun.
Her bir kuruşu kullanırken harcadığınız paranın milletin parası olduğunu hatırlayacaksınız. Bir de şunu hatırlayacaksınız. Allah var. Ölüm var. Hesap var ve hesap günü var.
Yerel seçimlerin ardından AK Parti en geniş katılımlı yerel yönetimler istişare toplantısı için Kızılcahamam'daydı. beş yüz kırk bir belediye başkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki toplantılarda buluştu. Yol haritasının belirlenmesi için bir araya geldi. Kampta ekonomi başlığı ön plana çıktı. Eski ve tecrübeli, önceki dönemlerde görev yapmış belediye başkanları ilk kez seçilen başkanlarla tecrübelerini paylaştı. Bakanlar tek tek belediye başkanlarından taleplerini sıraladı. O isimlerden biri de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ti. Merkezi yönetim bütçesine ilişkin bir sunum yaptı önce. Orta vadeli programın detaylarını ve tasarruf tedbirlerinin etkilerini anlattı belediye başkanlarına. Aynı tedbirlere onların da uyması gerektiğini söyledi. Yapılan tüm harcamaların gözden geçirilmesiyle gereksiz yatırım ve programlara ara verilmesini istedi. Kampta altı Şubat depremlerinden etkilenen illerin belediye başkanları, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı başta olmak üzere ilgili tüm bakanlara son duruma ilişkin bilgi verdi. Bölgenin eksikleri, acil, orta ölçek ve uzun vadede yapılması gerekenleri, vatandaşın taleplerini ve belediyelerin bu talepleri karşılamak için ihtiyaç duyduğu noktaları tek tek anlattı. AK Parti yönetiminin de belediye başkanlarına uyarıları vardı. Genel seçimlere dört, yerel seçimlere beş yıl olsa dahi yarın seçim varmış gibi kapı kapı gezilmesi istendi. Belediye başkanlarına makam odalarından çıkın denildi. Kendi bölgelerinde esnafla iç içe olmaları gerektiği anlatıldı. Düğün ve cenazelere katılmaları, halkla doğrudan samimi iletişim kurmaları istendi. Tepeden bakmayın, kibirli olmayın uyarısında bulunuldu.